Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle gölge eşleştirme oyunu oynayacağız. Gelin buradaki nesnelerin gölgelerini birlikte bulalım. Burada bir uçak görüyoruz. Acaba gölgesi hangisi? Bu olabilir mi? Hayır, bu olamaz. Bu olabilir mi? Hayır, bu olamaz. Bu olabilir mi? Evet, işte bulduk. Burada bir gemi görüyoruz. Acaba gölgesi hangisi? Bu olabilir mi? Hayır, olamaz. Bu olabilir mi? Hayır, olamaz. İşte buldum. Burada bir araba görüyorum. Acaba gölgesi hangisi? Bu olabilir mi? Evet, bulduk. Burada bir helikopter görüyorum. Kalan da helikopterin gölgesi. Burada hayvanlar var. Şimdi hayvanların gölgelerini bulalım. Burada bir kedi var. Acaba bu kedinin gölgesi olabilir mi? Hayır, olamaz. Bu olabilir mi? Hayır, olamaz. Bu olabilir mi? Hayır, olamaz. İşte bulduk. İşte kedinin gölgesi. Burada bir su aygırı görüyoruz. Bu su aygırının gölgesi olabilir mi? Hayır, olamaz. İşte su aygırının gölgesi. Burada bir kutup ayısı var. Kutup ayısının gölgesi işte burada. Burada bir yunus var. Yunus'un gölgesi işte burada. Burada meyveler var. Gelin meyvelerin gölgelerini bulalım. Burada bir nar var. Narın gölgesi hangisi olabilir? İşte bulduk. Burada bir kivi var. Kivinin gölgesi hangisi olabilir? İşte bulduk. Burada bir karpuz var. Karpuzun gölgesi hangisi olabilir? İşte bulduk. Burada bir elma var. Elmanın gölgesi hangisi olabilir? İşte bulduk. Aferin bize. Burada bir yıldız var. Yıldızın gölgesi. Burada bir kare var. Karenin gölgesi. Burada bir üçgen var. Üçgenin gölgesi. Burada bir daire var. Dairenin gölgesi. Aferin sana. Şimdi arabanın gölgesini bulalım.
Şimdi geminin gölgesini bulalım. Şimdi bebeğin gölgesini bulalım. Şimdi helikopterin gölgesini bulalım. Şimdi hayvanların gölgelerini bulalım. Koyunun gölgesi işte burada. Aslanın gölgesi işte burada. Ördeğin gölgesi işte burada. Balığın gölgesi işte burada. Aferin. Şimdi meyvelerin gölgesini bulalım. Karpuzun gölgesi işte burada. Çileğin gölgesi işte burada. Portakalın gölgesi işte burada. Narın gölgesi işte burada. Şimdi geometrik şekillerin gölgelerini bulalım. Üçgenin gölgesi işte burada. Dairenin gölgesi işte burada. Yıldızın gölgesi işte burada. Kalbin gölgesi işte burada. Aferin sana. Şimdi oyuncakların gölgelerini bulalım. Helikopterin gölgesi işte burada. Trenin gölgesi işte burada. Kamyonun gölgesi işte burada. Ayıcığın gölgesi işte burada. Aferin sana. Şimdi hayvanların gölgesini bulalım. Koyunun gölgesi işte burada. Aslanın gölgesi işte burada. Eşeğin gölgesi işte burada. İneğin gölgesi işte burada. Aferin sana. Şimdi meyvelerin gölgesini bulalım. Kirazın gölgesi işte burada. Muzun gölgesi işte burada. Karpuzun gölgesi işte burada. Çileğin gölgesi işte burada. Aferin sana. Şimdi geometrik şekillerin gölgesini bulalım. Yıldızın gölgesi işte burada. Kalbin gölgesi işte burada. Üçgenin gölgesi işte burada. Karenin gölgesi işte burada. Aferin sana.